Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Bu videomda sizlere kolaylıkla örebileceğiniz harika bir çorap patik modeli anlatımını yapacağım. Öncelikle kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz. Yüklenen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bunun için öreceğim örgü modeli için gerekli malzemelerim, böyle tek renk bir patiklik ip kullandım. Yeşil renk tercih ettim ve üç milimetre misinalı şiş kullandım. İpimi ben boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Modelimizi her ayak numarasına kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Bay bayan bir patik modelidir. Şöyle ilmek atarak başlayalım. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum. seksen ilmek atalım. Evet, seksen ilmeği şişime bu şekilde attım. İlmekleri oldukça gevşek attım. Çok sıkı sıkıya bir ilmek atışı yapmayalım. Ee, bu patiğimizin ne kadar çorap şeklinde uzun olmasını isterseniz o kadar ilmek atabilirsiniz. İlmek atarak sadece çorabımızın boyunu uzatmış olursunuz. Şimdi ilk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Şu an örgümün arka yüzündeyim. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde ilmekleri ters olarak örmeye devam edelim. Son bir ilmek kalana kadar gidelim. Evet, son ilmeğime geldim. Onu şöyle ipimi arkaya atarak son ilmeği düz ördüm. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeği ise düz örüyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor bu şekilde. Şimdi örgümün arka yüzünü tamamladım ve örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın bu şekilde. Burası örgümün ön yüzü. İlk ilmeği yine örmeden aldım. Aradaki ilmekleri ters olarak örüyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü bu şekilde oluşturuyorum. Bakın bir diş haroşa sırası oluşturdum. Böyle ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örelim ve haroşa sıralarını oluşturalım. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı diş haroşa sırasını ördüm. Şimdi lastik örgüye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ikisini ters ördüm. İpimi arkaya geçirdim. İki taneyi düz ördüm. Şöyle iki tane ters örüyorum.
İpimi arkaya geçirdim. İki tane ilmeği düz örüyorum. Şöyle bakın. iki düz, iki ters. iki düz, iki ters. Bu şekilde gidelim. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. iki düz, iki ters ördüm. En sonuncu ilmeği zaten hep düz örüyorduk. Bu şekilde bitirdim. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. Arka yüzde ilmekleri göründüğü gibi öreceğim. Bakın düzler düz, tersler ters. Düzler düz, tersler ters. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Burada iki ilmeğim düz. Onları düz örüyorum. Sonrasında ikisi ters, ters örüyorum. Bir sonrakiler düz, onları düz örüyorum. Bir sonraki iki ilmeğim ters, onları ters örüyorum. Bakın şöyle düz, ters, düz, ters şeklinde ilerliyor. Böyle devam edelim. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Bakın bu şekilde artık ilmekleri nasıl öreceğimiz ortaya çıktı. Bu şekilde net belli oluyor. Ters görünenler ters, düz görünenler düz. Ters görünenler ters, düz görünenler düz olarak örülecek. Yine arka yüzü de aynı şekilde bakın. Örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ilmekleri göründüğü gibi örmeye devam edelim. Evet bakın böyle ben lastik örgümü tamamladım. Şöyle göstereyim sizlere. Bu düz örgülerin bakın şu diş diş görünen kısımlarını saydım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane yukarıya doğru böyle saydım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Bunu ön yüzünden saydım. Burada artık lastik örgüyü bırakıyorum. Bakın şurası da arka tarafı. Haroşa örgüye geçiyorum. Haroşa örgüyü ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örüyorum ve bu şekilde oluşturuyorum. Tüm ilmekleri ters olarak örelim. Bakın böyle. Örgünün yine arka yüzüne geçtiğimde orada da ters olarak öreceğim. Bu şekilde yine haroşa sıralarını oluşturacağım. Toplam on beş diş haroşa sırası örelim. on altıncı sırayı birlikte ilmekleri kapatarak örelim. Evet, haroşa sıralarımı şu şekilde tamamladım. Bakın örgümün ön yüzündeyim ve sıralarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş diş haroşa sırasını ördüm. Şimdi on altıncı sırayı öreceğim. Örgümün ön yüzündeyim ve ilmekleri kapatarak örgümü bitiriyorum. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım.
İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Böyle tüm ilmeklere aynı işlemi yapalım. Bakın bu şekilde kapatmaya başladık. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da bir kere ters olarak öreceğim şöyle. İpimi kısa kesiyorum. Şöyle çektim. Bu şekilde örgümü tamamlamış oldum. Şimdi dikim aşamasına geçebiliriz. Evet, şimdi ipime iğnemi geçirdim. Şöyle bakın, başlangıç ve bitiş noktaları bu tarafta. Burası parmak ucu kısmına gelecek şekilde diktim ben. Şöyle tersini çevirdim. Burası düz tarafı. Tersini çevirdim. Şöyle bakın, buradan başlayacağım dikmeye. Tersinden dikiyorum. Evet, bakın bu tarafta şöyle iç taraftaki ilmekleri alarak dikiyorum şöyle. Karşılıklı gelen ilmekleri. Böyle dikmeye devam ediyorum. Sonrasında bu kısma geçeceğiz. Burada da yine şöyle bir bu taraftan içten, bir bu taraftan, bir bu taraftan, bir bu taraftan böyle alarak dikelim. Şuraya kadar dikeceğiz. Burada sadece giyeceğimiz açıklık kalacak. Evet, böyle dikimini tamamladım. Düz tarafını da çevirdim. Bakın burası ayağa giyilen kısmı. Şu kısmını diktik bakın şöyle. Bakın böyle zaten topuk şeklini alıyor. Şu kısmı lastik örgü olduğu için şu içe doğru kıvrılıyor. Şöyle ayakta duruşu da bu şekilde. İnşallah sizler de severek ve beğenerek örersiniz. Gerçekten çok kolay ve çok kullanışlı. Ayakta da hiç kayma yapmıyor. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.